Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar mega çekiliş turnuvasında dünya birinciliğini oynamaya çalışacağız. Şu anda 6.'yız. Tabii ki de bu turnuva diğerlerinden daha zor. Çünkü her kartı oynama becerisi üstüne iyi bir analiz gerektiriyor. İlk maçı tıkladım ki hemen buldu zaten, karşımızda Miko diye birisi var. Burada ilk kartı ben keşiş olarak seçmeyi çok seviyorum. Çünkü keşişi seçtiğinizde rakibin seçebileceği kart sayısı bayağı bir azalıyor. Çünkü geri yansıttığı için uzak menzili. Güçlü madenci güzel bir tercih. Yakın menzil savaşımız keşiş vs güçlü madenci şeklinde olacaktır. Farklı bir şey seçmediği sürece. İkinci kartını görmek istiyorum. İlk seçtiğimiz kartlarda tabii ki de rakibe en az bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Ki bu yüzden ben de ateş ruhunu almak istiyorum. Ki rakip ateş ruhunu anti olarak ne seçebilir ki zaten. Bir de destemiz hızlanmış oluyor. Bir de burada ne tomruk var ne de barbar vali, o yüzden tek seçenek kartopu olarak kaldığı için onu seçtim. Öfke de seçebilirdim. Tabii kişisel tercih bunlar. Rakibin seçeceği karta göre de şekillendirelim. Unutmayın, atak kartımızı sonda gösteriyoruz. Anti almıyor atak kartımıza bu şekilde. Bir bakalım neler seçebiliriz. Hala düşünmekteyim yani. Evet, Kraliyet Hayaletine bir anti almak zorundayız. Kraliyet Hayaletinin antisi nedir? Yakın menzil kartıdır. Yani bizim almamız gereken şey şu anda hiçbir şey göremiyorum hatta. Valkür falan hiçbir şey yok. Evet, biraz sıkıntıdayız. Çete seçeceğim galiba. Uçan makine aldı. Bu arada süresi geçtiği için almıyor arkadaşlar. Kendisi seçiyor uçan makineyi. Güzel bir tercih yaptı çünkü seçenekler arasında alev topu göremiyorum. Çeteyi aldım hayalet için. Şu anda çok zor bir seçenekle karşı karşıyayız. Zehir almak istiyorum ama gönlümden havan geçiyor biliyor musunuz? Çünkü havana karşı biraz zayıf olacak gibi deprem yok seçenekler arasında. Umarım top arabası almaz bir akıllılık yapıp. Direkt havanım kilitlenir top arabasını seçerse. Ama keşişimiz çalışır hani top arabası alırsa da. Şu anda dünyada 6. olduğumuz için de karşıdaki de çok iyi analiz yaparak seçiyor. Evet, her şeye rağmen top arabasını aldı. Bu maç gerçekten keşişimiz inanılmaz bir rol oynayacak resmen. Onun dışında seçeneklere bakıyorum arkadaşlar. Alev topu olmadığı için ikimiz için de ben burada buz büyücüsünü seçmek istiyorum o seçmezse. Buz golemi, evet, yakın menzil kartı aldı kendine. Şimdi kart seçimlerinin sonuna doğru yaklaştık ve çok kritik seçimler bunlar. Burada iskelet fıçısını aldım. Çünkü küçük büyüsü öfke olabilir bir tek. Öfkeyi alması işime gelir aslında. Birazcık bir bait yapmış olduk. Bir de buz büyücüsünü dediğim gibi seçeceğim. Çünkü alev topu yok sahada, buz büyücüsü her türlü çalışır. Evet, şu anlık seçimlerimden memnunum ama havanı kesecek top arabasıyla o biraz sıkıntı olacak maç içinde. Öfkeyi seçti. Son bir atak kartı seçmek zorunda. Heyecanlı bekleyiş başladı şu anda atak kartı için. Alabileceği bir sürü seçenek var. Hangisini alacak acaba?
En mantıklısını seçti. Eyvah. Şimdi domuzcuklara alan vuran doğru dürüst bir şeyimiz yok. Havanı defansta kullanacağız mecbur. Atakta da iskelet fıçısı yeterli değil. Bize öyle bir atak kartı lazım ki her türlü vurmamız lazım garanti. O da madencidir. Başka bir şey değildir. Evet. Kendimi bir tık zora soktum. Oyunculuğun konuşması lazım. Madenci oynamak çok zordur. O yüzden madenciyi güzel kullanmalıyız. Bol şans dedik. Bu arada 1000'e yakın izleyici de bizi izliyor şu an. Arkaya doğru attım. Kasırgası olmadığını biliyorum. Biraz talihsiz oldu maalesef. Kraliyet hayaleti atması. Yakın menzil kartım yok. Çeteyi hayalet için seçmiştik ama elimde mevcut değil şu anda. Havanı defansta kullanacağız. Öyle anlaşmıştık hatırlarsanız. Defansta saklamazsam domuzcuklar kulemi mahvedecek. Evet, gördüğünüz gibi havan tek başına yeterli olmayacak domuzcuklara karşı. Burada iskelet fıçısını bırakabilirim. Ya öfke atacak ya da uçan makine vesaire onlarla müdahale etmeye çalışacak. Evet, biraz kötü oldu. Hiç vuramadık. Şöyle Goblin çetesini bu yüzden almıştık. Öfke basacak ama muhtemelen. Güzel reflekslerimi hazırlamıştım buz büyücüsüyle. Resmen yakın menzil kartı olarak buz büyücüsünü kullanıyoruz. Havanı biliyorsunuz saklıyoruz. O yüzden madenciyle vurmaya çalışalım. Ama şöyle bir beklemek istiyorum. Belki domuzcuk basar tam o anda. Evet, ufaktan vuruşlarımız başlasın ama güzel tahmin etti ve hiç hasar almadan şu an devam ediyor. İskelet fıçısı vuracaktır. Öfkesi yok elinde. Büyük büyüm yok. Evet, rakipten gerçekten başarılı bir ataktı. Çünkü büyük büyüm olmadığı için bir anda kartlarını yığdı. Arkadaşlar madenci oynamak gerçekten çok zor. Hani ufak bir iki madenci vuruşunuzu çok fena cezalandırabiliyorlar rakipler. Evet, bizim için açıkçası pek iç açıcı bir durum değil. Rakibin destesi açıkçası beni biraz zorluyor. Hele domuzcuklar. Şöyle madenci buraya attım ki uçan makinesi madenciyi görsün diye. Başarılı. Öfkeyi kaçırdı ve inanılmaz bir avantaj verdi bize. Özelliği basmaya bile gerek yok burada. Saklayalım özelliğimizi. Havanı kullanmıyoruz biliyorsunuz. Şöyle desteği döndürdüm. İskelet fıçısı. Özellikle de. İnanılmaz agresif oynadım şu anda. Öfkeyi yine kaçırdı. Gerçekten inanılmaz. Rakip heyecan yapmış olabilir. Gene madenciyle kilitledim uçan makineyi. Adamı iskelet fıçısı bitirdi.
Şöyle madenci atalım. Artık bitirmem lazım bu maçı. Son baskılarını yapıyor. Büyük büyüm yok. Dayanmamız lazım. Bravo Keşiş. Yani arkadaşlar gerçekten zor bir maçı rakibin hatalı oynayışı sayesinde kazanmış olduk. Evet, bakalım dünya birincisi olabilecek miyiz? Bir maç daha yenersek dünya birincisiyiz. İyi oyuncu diyelim ve ikinci maçımıza geçelim. Ama öncesinde bir sıralamaya bakalım isterseniz. Taç sayısı olarak yüksek taçta olduğum için evet, şu an dünyada üçüncüyüz. Bir maç yenersek dünya birincisi olacağız. Evet, ilk seçim sırası bizde ve şöyle bir tabloya baktığımda antisi olmayan birçok kartın burada olduğunu gördüm. Mesela Keşiş benim vazgeçemediğim bir kart. Rakibin seçebileceği kart sayısı bayağı bir azalıyor Keşiş seçtiğimde. Tomruğu umarım bana bırakır. Tomruk da rakibe bir bilgi vermeyen bir karttır. Tomruğu anti olarak ne alırsınız? Alamazsınız. Öyle bir şey var. Seçim rakipte nasıl bir deste yapacağını henüz kestiremiyorum. Seçilecek kartlar arasında alev topu yok. O dikkat çekiyor. Evet. Hemen tomruğu kaptım. Evet, şu anda da bir kart seçmem lazım ve seçenekler arasında bana mantıklı bir kart gözükmüyor. Hani şok birliği ve zehir antisi nedir? Öyle bir kart yok. O yüzden burada deprem olmaması gözüme çarpıyor ve bu yüzden mezar taşını almak istiyorum. Güzel seçim yaptık aslında ya. Deprem olmadığında mezar taşı çalışacaktır. Evet, rakip ne seçecek? Şimdi ben gidip mezarlıkta seçemem. Çünkü rakipte zehir var. Kraliyet devi seçemem. Adamda şok birliği var. Oklar aldı. Evet, aklıma çok çılgın bir plan geliyor. Hani bu plan bizim elimizde de patlayabilir. Çünkü maçı kaybedersem eleniyorum. Kazanırsam dünya birincisi oluyorum. Çok kritik bir maç. Sanırım o riski almak zorundayım. Başka seçeneğimiz yok. Kara Prens aldı. Bu adam mezarlık oynayacak bana karşı. Evet arkadaşlar. Burada Goblin fıçısını alacağım. Niye biliyor musunuz? Destesi bana bir tık ağır gözüktü. Eğer onu döngü dışı bırakmayı başarırsak Goblin fıçısıyla yenebiliriz. Öbür türlü şansımız çok az. Kraliyet devi alsam da patlayacağım. Başka bir kart alsam da patlayacağım. Belki golem alabilirdik ama Goblin fıçısıyla bir tehlikeli risk almaya çalıştım. Burada da iskeletleri aldım. Dediğim gibi bizim taktiğimiz adamı döngü dışı bırakabilmek. Bu yüzden ucuz kartları alırsam daha iyi olur. Ama mezarlı anti almamız lazım arkadaşlar. Mezarlı anti nedir bu kartlar arasında? Mızraklı Goblin gibi gözüküyor şu anlık.
Binasını aldı. Evet, golem alsaydık gene bir tehlikeye girebilirdik. İyi ki golem seçmemişim diyorum. Adam çok sağlam seçimler yaptı ve mezarlık alacağını göstere göstere almasına rağmen kartlarını ben anti alamıyorum. Cehennem ejderi. Aslında cehennem ejderlik bir durum yok. İyi ki golem almamışız yine, şükrediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Dev Goblin güçlendirme aldı ve mızraklılar mezarlığı temizler. O yüzden Dev Goblin seçtim. Bir de mızraklı goblinler mezarlığı temizleyecektir. Mezarlık alacağından hemfikiriz. Böyle garip bir destemiz oldu. Bu arada mezarlık yine bana anti olacak. En azından riski azaltmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mezarlık alırsa bittik ya. Gerçekten zehir artı oklar. Ben nasıl vuracağım ki? Korumaları da aldı. Böylece fıçımı da korumalarla savunabilir. Ya çok kötü seçimler geldi. Hani şikayet de edemiyorum. Evet, mezarlığı yapıştırdı. Son kart olarak mezarlığı temizleyecek bir kart. Tek başına tomruk yeterli değil. Küçük büyü almak istiyorum. Burada öfke mantıklı geliyor bana. Hem kuleye de atabiliriz öfkeyi. Hasar vurmuş oluruz. Şikayet de edemiyorum. Kendi seçimlerim olduğu için ama dünya birinciliği maçına çok tehlikeli bir desteğiyle çıktık. Çok fazla izleyici var. Fıç ile direkt başladım. Çarpı 1'de vurduk vurduk. Biliyorsunuz mezarlık çarpı 2'de çarpı 3'te beni mahvedecek. Bir tane daha fıçı döndürebilirsem iyi olur. Döngü dışı bırakmak dışında bir taktiğimiz olamaz. Yok. Adam beklemeye çalışıyor elinden geldiğince, izin vermeyeceğim ona. Mezar taşımızı dikelim. Kart toparlayıp gelirse bana çok sıkıntıdayız. Şöyle riskli bir hareket yapacağım. Oklar yok elinde. Böyle oynamazsak kaybedeceğiz çünkü. Vur fıçı. Burada mezarlık basarsa birazcık tehlikeye girmiş olacağız. Hemen burada fıçı basalım. Oklarını kullandı. Evet, başka bir alternatif de korumalar. Daha ilk atağından bizi zorladıysa ne yapacağız bilmiyorum. Çarpı bir daha 1000 hasar vurarak kapatmış olduk. Aslında baktığınızda öndeyiz değil mi? Ama aslında hiç önde değiliz. Evet, en azından Dev Goblin'in buff alması beni rahatlattı. Orada mezarlığı çok güzel temizledi.
Kart toparlamak için orada binasını kurdu. Evet, klasik mezarlık hamlesi. Mezarlık oynarken bina kurarsanız kartlarınız toparlanıyor vesaire. Biraz zorlanıyoruz. Adamın kart toparlamasına izin vermemeye çalışacağım. Mızraklılarla temizlemeye çalışalım. Oklarını çıkardı arkadaşlar. Şöyle bir fıçı. Çok vurdu. Evet, hala 500 hasar öndeyiz. Güzel, keşi geç bastım. Bunun avantajını gördük ve havaya oklar attı. Oklar yoksa saldırma vakti. Evet, çok fena kart toparladı. Burada mezarlığı basacaktır. Tüm gücünü kullanamasın diye fıçı döndürüyorum. Fıçı atacağım. Çok iyiyiz. Şu eşleşmeyi gerçekten yeniyorsak ben ne diyeyim. 500 canı kaldı sadece. Sakin olalım. Dünya birinciliği için sakin kalmamız lazım. Bir fıçı daha. Bir fıçı daha attığımda elinde hiçbir şey olmayacak korumalar dışında. Öfke de atacağım. Hadi. 2 tane daha büyü. Hatta 3. Eyvah. Hayattayız. Tomruk lazım. Vur. Oh be. Az kalsın veriyordum maçı. 73 canla kazandık. Çok heyecanlı bir maçtı. Adamın hataları oldu. Çok güzel döngü dışı bıraktık bana saldırırken. Ve şu anda dünyada birinciyiz tabi turnuvanın başı olduğu için çok da bir büyük başarı değil. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.